Yeni.
Evet sevgili arkadaşlar. Süper bambu çubuklarıyla karşınızdayız. Melih Karakaya şimdi bambu çubukların açılışını yapacak. Oğlum beğendin mi hediyeni? Güzel mi? Hoşuna gitti mi? Aferin sana oğlum. O zaman haydi bakalım. Açılışını yapalım. Kutuyu açabilirsin yavaşça. Bakalım içinden neler çıkacak.
Bak. Nereden uçurdu?
Bakalım nereden açılıyor. Yardımcı olmamı ister misin babacığım?
Evet.
Evet. Öncelikle buradan, buradan açalım bakalım.
Buradan uçurdu. Ben buradan uçurdum.
Evet, şu kenarlarını açman lazım. Aa, ama buralarına bant yapmışlar Melih.
Evet.
Değil mi? Şu bantları öncelikle bir açmamız lazım babacığım.
Evet.
Makasımız neredeydi bizim makasımız? Makas çekmecede miydi?
Elimi attım.
Elinle mi açıyorsun babacığım? Bakalım.
Ben buradan.
Burada makasa benzer bir şeyler var mı? Dur bakalım babacığım. Şöyle yardımcı olayım ben sana. Şu kenarlardan.
Benim de var.
Evet babacığım. Bu taraf sen, senin tarafta da mı var?
Benim de var. Evet.
Tamam. Evet, hadi bakalım. Açabilirsin. Şimdi açabilirsin.
Hmm, Zorlandım. Zorlandım.
Zorlandın mı?
Evet.
Açmakta zorlandın demek.
Evet. Ben şöyle.
O zaman zorlanmaman için sana yardımcı olalım.
Açtım. Açtım. Açtım.
Açtın.
Açtım.
Evet, açtın. Bakalım içinden neler çıkıyor.
Bak.
Evet, hadi açmaya devam et bakalım.
Bunlar bak.
Hı hı.
Bak. Bak. Bak.
Aa, evet babacığım.
Yeşil bak.
Çubuklar var.
Kırmızı var.
Bağlantı şeyleri var, değil mi?
Evet.
Bir sürü çubuk var. Çubuklar hangi renk?
Bak.
O hangi renk babacığım?
Sarı.
Sarı renk. Yanındaki hangi renk?
Kırmızı.
Evet, yeşil babacığım.
Burası vardı.
Evet, mavi. Aferin sana.
Kırmızı. Kırmızı.
Evet, kırmızı babacığım o da.
Bak. Kırmızı. Biraz kırmızı. Biraz kırmızı.
Şimdi oyun başlasın mı?
Yaşamaya. Bunu yaşamaya. Sinek. Ana.
Bence sen de açabilirsin babacığım.
Ben
O zaman sana buradan yardımcı olayım.
baba.
Bakalım bunlarla ne şekiller yapacağız?
Aldım ayar. Bir tane aldım. Eh. İstiyorum. Ben. Bir tane. Bir tane.
Evet, çubuklarımızı içerisinden çıkartabilirsin.
Bunu. Bunu.
Çok çubuk var Melih. Bununla var ya kocaman bir bina yapabiliriz.
Bunu.
Çok büyük çubuklar var.
Çubuklar. Çubuk.
Çubuklar çok fazla.
Bak.
Evet.
Bak. Al elini al. Elini al.
Elime alayım bakalım.
Bak çok var.
Melih bunlar. Bak bunları bu şekilde geçiriyoruz.
Bunu. Bunu al.
Tamam mı? Bak böyle geçiriyoruz.
Bunu al.
Bak sonra böyle geçiriyoruz.
Bende çok var.
Evet. Bak babacığım.
Ben taklamaya
Takamadın mı?
öğrendim.
Birazcık uğraş bakalım. Birazcık uğraş bakalım. Yapabiliriz sanırım.
Taklamaya oldu.
Olmadı mı? Biraz uçları sert ama yine de yapabilirsin babam.
Evet. Bir tane.
Ben yapıyorum yavaş yavaş zaten. Bak sana buradan bir tane şimdi böyle kocaman.
Ne?
Bakalım ne yapıyorum sana.
Ye, ne?
Sürpriz. Sürpriz.
Baba, burası dişiden
Hı hı. Yeşilden takmaya devam edelim.
ben taklamaya.
Sen takamadın mı?
Evet.
Birazcık bastırman gerekiyor. Bak böyle yardımcı olayım sana babacığım.
O
Hmm. Evet bak taktın, gördün mü? Sen de taktın.
bak, bak, basa, basa.
Evet. Masa mı oldu şimdi bu?
Evet.
<laughs> Evet masa oldu.
Senden de.
Bunu böyle daha da yükseltelim mi, böyle kocaman bir kule, kule yapalım. Ne dersin? Olur mu? Rengarenk bir kule olsun.
Babam.
Tamam babacığım.
Çok fazla.
Büyük bir kule yapalım. Büyük, kocaman bir kule.
Yok, yok.
Ha?
Gibi.
Hadi takmaya devam et bakalım.
Bana verdi. Bana verdi. Kırmızı taktım oraya.
Evet.
Orada kırmızı.
Kırmızıları mı takalım şimdi?
Evet.
Tamam, kırmızıları takalım.
Ben buna taktım oraya. Bir tanesi de tak. Bana verdi.
Dur bakalım babacığım. Evet, bastıralım, bastıralım, bastıralım. Aferin sana. Aferin sana.
İki.
Kulemiz birazcık daha yükseliyor.
Çok fazla. Çok fazla.
Şöyle yan tutalım, takması daha kolay olsun. Değil mi babacığım?
Evet. Böyle de.
Altını da mavi mi yapalım acaba?
Böyle de. Böyle.
Bunlarla çok çok büyük kuleler yapabiliriz.
Aşağıya yıktık. Bak, bak.
Evet.
Çocuk çilesi.
Bir kat daha çıktık şimdi, değil mi?
Evet, çok tatlı. Tak.
Ha, oraya bir tane daha takalım.
Baba üç tatlı yaptık.
Evet.
Adam yürüdü.
Kulemiz, kulemiz yükseliyor da yükseliyor.
Buldu. Bu. Ay dedi dedi dedi. Al bunu, burası ne?
Böyle yapalım.
Ay gitti. Hop.
Daha da yükseltelim mi? Bir kat daha çıkalım şimdi, değil mi?
Evet.
Hadi bunları tak bakalım böyle babacığım.
Ben öğrendim. Ben evet.
Sen zorlanıyor musun? Bence çok fazla zorlanmamalısın. Çünkü kolaylaşıyor gitgide. Taktıkça kolaylaşıyor babacığım. Evet.
Bana sen buradan tut.
Tamam. Ben buradan tutayım. Sana yardımcı olayım babacığım.
Ben de buradan.
Evet. Bastır babacığım. Bastır, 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 bastır. Aferin sana. Ne kadar güçlenmişsin sen. Gücünü göster bakayım bana. Oo, çok güçlenmişsin sen.
Diğer de taktım oraya.
Yeşil, yeşil taktın değil mi sen oraya? Yeşil takmaya devam edelim o zaman. Hadi şimdi burayı beraber yapalım.
Hı hı, sen de bana.
Tamam, sen yap o zaman. Tamam. Evet, evet, evet. Aferin benim oğluma. Uf, çok güçlenmişsin artık sen babacığım. Güzel güzel yemeklerini yedin. Hadi bakalım bastır burayı böyle. Bu tarafını ben takayım, diğer tarafını sen tak. Evet.
Evet, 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 evet.
Sen beraber.
Tamam. Tamam, beraber takmayalım. Of, of, of. Aferin benim oğluma. Harikasın sen.
Beraber çocuklarda.
Hı hı.
Sen tak. Bu yüzüğü sen tak.
Tamam, şimdi, şimdi bu tarafını da tak bakalım bir. Bu tarafını da tak. Hop, hop, hop. Aferin sana. Bastır, bastır, bastır.
Tak.
Güçlü oğlum benim.
Ay.
Hop. <laughs> Oradan çıktı galiba.
Yerden çıktı.
Evet, yerinden çıktı.
Yerden çıktı.
Hop hop hop, bastırdık bastırdık. Şimdi baba tekrar taksın onu. Tam böyle sağlam bir şekilde.
Bak yerden çıktı.
Evet, şimdi orayı tak bakalım sen. Evet, kulemiz gitgide yükseliyor. Senin boyunu geçirelim değil mi babacığım? Senin boyundan daha yüksek olsun böyle kule.
Hı hı.
Şimdi hangi renk devam edelim?
Bak.
Mavi.
Bak.
Maviyle devam edelim değil mi babacığım? Ya da hangi renkle devam etmek istersin?
Hı. Hı.
Sen karar ver.
Hı. Bunlardan.
Sarılardan mı?
Evet.
Tamam, o zaman sarılara getir gel bakalım. Şimdi bize lazım olan sarı dikmeler. Evet, sarı dikmeleri yapıyoruz şu an.
Ayağım.
Hadi bu ikisini sen tak babacığım. Bu ikisini ben taktım.
Ayağım.
Ayağını düzeltelim hemen.
Bak bende çok var.
Evet, sende çok var. Hadi bakalım.
Ben çok demiyorum. Çok oluyor. Çok oluyor.
Tamam. Takamadın mı?
Evet.
O zaman beraber yapalım yine babacığım. Böyle tuttuğumuzda böyle bastırıyoruz. Bak böyle alttan tutarsan daha kolay yaparsın. Heh. Şimdi böyle bastır.
Bak dayanık oldu.
Evet, bulutlar güneşi kapattı değil mi babacığım?
Evet. Bu yurtta değiş yaptım.
Evet.
Biz de devam yaptım.
Bulutlar güneşin önüne mi geçti?
Evet.
Hmm.
Bak.
Evet, taktın mı? Aferin sana. Kulemiz o kadar çok büyüdü ki.
Bak.
Senin boyuna yaklaşıyor. Değil mi?
Evet.
Peki buralara hangi renklerden takmalıyız şu an Melih?
Kırmızı.
Tamam babacığım, kırmızı takalım. Şimdi kırmızı renklerimizi takıyoruz. Kırmızı renklerimizi takıyoruz. Melih takıyor kırmızı renkleri.
Bana verdi.
Sen de ye.
Evet.
Ben. Ben de.
Tamam, şimdi ben tamam ben tutayım. Sen de tut babacığım. Bastır bakalım, bastır, bastır, bastır. Aferin benim oğlum. Oh, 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 oh. Oo. Çok güçlenmişsin Melih, çok güçlenmişsin.
Bak.
Evet, çok sağlam oldu değil mi?
Deprem orada.
Deprem mi oldu? Hani sen salladın onu, deprem oldu.
Ben elimi aldım.
Allah korusun oğlum, deprem olmasın, Allah korusun.
Ben elimi aldım.
Tamam.
Ben elimi aldım.
Evet.
Sonra deprem oldu.
Sen eline aldın, sonra deprem oldu.
Evet.
Aa. Sonra bu kuleyi yaptıktan sonra ne uçurdu?
Uçurdu. Bak değişiyor çok.
Evet, güneş tekrar geri çıktı. Evet, harikasın babacığım. Şimdi bir kat daha mı çıkıyoruz?
Evet.
Yeşilleri mi takalım şimdi?
Bak.
Evet babacığım, artık senin boyuna yavaş yavaş benim boyuma kadar da yapalım, tamam mı?
Evet.
Kocaman olsun.
Eşeğin boyuna.
Evet, benim boyuma kadar yapalım.
Evet, bin boyuna. Senin boyuna. Ay. Düştü.
Evet. Aferin benim oğluma. Ver bakalım, ben takayım babacığım.
Dede, dede, dedem orada.
Dur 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 dur. Ama hepsi, hepsi yıkılabilir deprem olursa. Yaptıklarımız emekler hep boşa gider babacığım. Oy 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 oy.
Baba değil düştü.
Oo. Belki ne yaparız biliyor musun Melih? Kulemizi tamamladıktan sonra kulemizi tamamladıktan sonra topu alırız, böyle yukarıdan aşağıya atarız.
Ne?
Evet.
Ve dede.
Evet.
Bunu aç.
Hayır, onları atma, atmayalım babacığım. Top mu getirdin geldin? Hadi at bakalım topu içinden. Hop. Aa, takıldı orada. Evet.
Bir daha.
Daha büyük bir kule yapalım Melih.
Boyu. Çöpe attım.
Evet.
Çöpe attım.
Evet. Bence birazcık daha küçük bir top getirmelisin. Senin diğer topun var ya, küçük topun. O daha iyi gidebilir. Ya da mavi topun var. Mavi topunu getirebilirsin. O birazcık daha küçük. Evet Melih, mavi topunu mu getirdin geldin babacığım? Hadi at bakalım mavi topun nasıl gidiyor içerisinden bir görelim. Oo, kule yıkıldı. Kule yıkıldı.
Siliyorum.
Bak tüye. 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 Bak tüye.
Ha, tünel.
Bak tüye. Baba böyle.
Melih için yapmış olduğumuz bambu çubukları. Cami yaptık bir tane, değil mi babacığım? Ve bir tane de araba yaptık. Melih, sevdin mi bunları? Evet, YouTube kanalımıza üye olmayı, kayıt olmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Ve like atmayı da. Melih, görüşürüz. Bir dahaki videoda bay bay.
Bay bay.